Hepinize selamlar. Ben mister Bael. Bu videoda sizlere Provanas sunucusunun etkinliklerinden Envoy etkinliğini tanıtacağım. Etkinlik hemen hemen her bölümde mevcut ve etkinliğin ana mantığı hiç değişmiyor. Sadece bölümler arasında ödüllerde değişiklik gösterebiliyor. Ben bu çekim için Minecraft bölümünü tercih ettim ve gördüğünüz ödüller Minecraft bölümüne özeldir. Envoy etkinliği bölümde her dört saatte bir otomatik olarak başlatılmaktadır. Buna ek olarak cuma, cumartesi ve pazar günleri yetkili ekibi tarafından da event saatlerinde başlatılmaktadır. Envoy etkinliğinin otomatik olarak başlaması için bölümde kırk aktif oyuncunun bulunması gerekmektedir. Aksi takdirde Envoy başlamaz ve dört saatlik geri sayım baştan başlar. Envoy kutularını art arda açmak mümkün değildir. Bunun sebebi etkinlikten daha fazla oyuncunun yararlanabilmesi için ayarlanmış olmasıdır. Envoy etkinliğinde toplam dokuz farklı çeşitte kutu bulunmakta. Bunlar boya, çöl, end, kutup, mantar, okyanus, orman, terakota ve yumurta kutularıdır. Her kutunun içeriği isminden de anlaşılacağı gibi konseptine göre değişmektedir. Mesela okyanus kutusundan mercanlar, balık kovaları, orman kutusundan kakao çekirdekleri, orman ağacı odunu, çöl kutusundan kaktüsler ve kumlar gibi. Şu anda Warp Envoy alanında toplamda elli yedi adet kutu düşmektedir. Bu sayı ileride artabilir. Envoy etkinliğini başlatmanın bir diğer yolu savaş bileti ile beraber elde edilen Envoy fişeğidir. Bu eşyayı elde etmenin tek yolu savaş biletinde belirli bir seviyeye ulaşmaktır. Envoy fişeği atıldığı zaman direkt olarak bir Envoy başlar. Kişi sayısı ya da bir yetkili ekibi gereksinimi vesaire yoktur. Envoy, yeni oyuncuların gelişiminde büyük ölçüde yararlı olabilen bir etkinliktir. Ek olarak kutular sadece yeni oyuncular için değil, gelişmekte ve gelişmiş olan oyuncular için de birçok dekoratif eşya içermektedir. Yani Envoy herkes içindir. Bu tarz içerikli yardımcı videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkürler. İyi oyunlar.